Evet sevgili dostlar, az önce aha gördüğünüz gibi bakınız. Burada çok ciddi bir olay yaşanmaktadır şu anda. Aklımız duracak. Bu civcivlerimiz belli zaten kaç günlük oldukları yani. Şurada 2 haftalık yok. Bakınız tavuk bunları normalde dövüyor gibi görünüyor. Aslında başka tavuğun yavruları da buraya naklettik. Arkadaşlar bu küçük civcivler yaklaşık 10 günlük 12 günlük gibi. Tam tarihine bir bakayım şimdi birazdan. Bunlar bakın tavuğu nasıl yakalıyor ve tavuğu bırakmıyorlar. Yani bu yaşta bu tavuğu dövmeye çalışıyorlar. Bakalım buradan görebilecek miyiz? Demin aklım şaştı zaten. Şu kelepçeli olanlara dikkat edersek eğer görünüyorsa arada kelepçeliler. Sorunu onlar yaratıyor. Yani tavuk onları kabul etti. Ama onlar tavuğu dövmeye kalkışıyor. Terbiyesizler, sizin yaşınız başınız ne ya?